Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, alinin ashabının üzerine olsun. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım! Ey insanları ve cinleri sadece kendine kulluk için yaratıp bütün nimetlerle kuşatan Allah'ım! Ey en güzel isimlere ve sıfatlara sahip yüce olan Allah'ım! Ey bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ım! Ey arşın ve kürsün sahibi, merhametlilerin en merhametlisi! Ey affı mağfirette acele hüküm verip azap ve gazapta sabur olan Allah'ım! Her ne olursa olsun günahkar olduğumuzu bildiğin halde, hatalara düşeceğimizi bildiğin halde bizleri nimetlere gark edip merhamet eden Allah'ım! Kapına gelip elimizi açtık ve sana canı gönülden iltica edip yalvarıyoruz. Bizleri bütün hata kusurlarımızdan dolayı affı mağfiret eyle. Senin yüceliğine sığınıp senden istiyoruz. Bizleri düçar eyleme. Bizleri razı olduğun kullarından eyle. Salih, ihlaslı, takvalı kullarından eyle. Bizi sana hakiki kul, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hakiki ümmet eyle. Huyumuzu, hayatımızı, yaşantımızı, kazancımızı, dünyalık içinde ne varsa güzel yaşayıp güzelliklerle sana kavuşanlardan eyle. Cennette cemalinle şereflenip sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama komşu eyle. İyi bir insan olup ailesine, akrabalarına ve tüm insanlığa faydalı olan, yaşantısında örnek olacak kullarından eyle. İlim sahibi olup amelden ameliyle ihlas kullarından olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senden başka kimseyi görmeyen, senin rızan doğrultusunda yaşayan kullarından eyle. Bu kullarınla beraber eyle. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle. Allah'ım, kapına geldik, bizleri geri çevirme. Dua ettik, icabet et. Beni, annemi, babamı, kardeşlerimi, bütün akraba ve Müslüman kardeşlerimizi affeyle. Bol rızık ihsan eyle. Kabir ve cehennem azabından muhafaza eyle. Cennette cemalinle şereflenmeyi nasip eyle. Rabbimiz, unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işleri de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın.
Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır. Bize cesaret ver ki tutunalım. Ey Rabbimiz, bize tarafından rahmet ver. Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat. Ey Rabbimiz, iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla ve bizi ateş azabından koru. Ey alemlerin Rabbi olan, kadir olan Allah'ım, kalan ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Senin rızan doğrultusunda güzel ameller işlemeyi bize nasip eyle. Allah'ım, senin razı olduğun şeylerin, sevdiğin şeylerin sevgisini kalbimize yerleştir. Razı olmadığın bütün günahların nefretini kalbimize yerleştir ya Rabbim. Rabbimiz, bizim için bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi dosdoğru yoldan ayırma. Allah'ım, gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlediğimiz günahlarımızı ve bilerek yaptığımız günahlarımızı, bilmeyerek yaptığımız bütün günahlarımızı bağışla. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi. Bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili peygamberimize salatu selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Onun ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünneti seniyyelerini yaşayanlardan eyle. Livaül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri kainat Efendimizin şefaatine bizi nail eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi.
Riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm görmekten, azdıran zenginlik ve azdıran fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşman galabesinden, kötü huydan, bid'at işlemekten, delalete düşmekten, ihlassız amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, dinimize, dünyamıza zarar verecek her şeylerden bizleri koru ya Rabbim. Hakiki iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, zikredici bir dil, kaza ve kadere rıza gösteren hayırlı bir ömür, az yemek, az uyumak, az konuşmak, az gülmek ve çok hizmet etmeyi, kabir azabından ve ahiret dehşetinden kurtulmayı, ömür boyu rızana uygun iş yapmayı, şehit olarak ölmeyi ve son nefeste ehli sünnet itikadına uygun bir iman ve tövbe nasip eyle. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Salat ve selamın en güzelleri Habibin sallallahu aleyhi ve sellem ve onun değerli alinin üzerine olsun. Amin.